Yeni bir günden merhabalar. Bugün bayramın üçüncü günü. Kardeşim geliyor yolda, İzmir'den geliyor. Babam onu almaya gidecek birazdan. Ee, sonra gelecek. Yemek falan yeriz. Ondan sonra hep birlikte gezmeye gideceğiz bir yerlere. Ben de şöyle hazırlanayım dedim. Makyaj çantamı aldım. Beraber hazırlanalım. Cildimi nemlendirdim. Ben kapatıcıyı uygulamaya geçeyim. Yanıma ayna almamışım. Şuna bakarak. Ben nedense makyajımı sürekli elle yapıyorum. <laughs> O kadar fırçam olmasına rağmen nedense bu bana daha kolay ve pratik geliyor. Bilmiyorum, fırçaya alışamadım ama allık falan vesaire onları tabii ki fırçayla uyguluyorum da kapatıcıyı falan böyle kremsi ürünleri elle uyguluyorum. Daha çok seviyorum. Göz altlarıma pudra geçeceğim. Bütün şu üçü bir arada fondötenini uygulayacağım. Bunun verdiği parlaklığa bakın. Birazcık evet cilt tonunu koyulaştırıyor ama çok güzel bir parlaklık veriyor. Özellikle güneşte. Şimdi şu far paletinden hangi rengi uygulasam? Şöyle açık renk uygulayacağım. Şöyle şu fırçayla da kahverengi bir far alıyorum ve eyeliner gibi kirpik dibime uygulayacağım. Kahverengi göz kalemini kirpik diplerine uygulayacağım. Kirpiklerimi kıvırıyorum.
Rimelimi uyguluyorum. Allık uyguluyorum. Notum bu arada şu kırık gelmişti ya, yenisini gönderdiler sağ olsunlar. Şöyle çok fazla geliyor, o yüzden birazını alıyorum. Çok güzel bir parlaklık veriyor ama çok beğendim. Makyajım bitti. Kombinimi bu şekilde yaptım. Şöyle beyaz bir bluz giyeceğim. Altına kot mu yoksa siyah pantolon mu kararsız kaldım ama bunu giyeceğim sanırım. Çünkü yağmurlu hava. Fethiye'den selamlar.
Selamlar.
Fethiye'ye geldik. Hava bugün yağmurluydu evden çıkmadan ama şu an çok güzel bir hava var. Şöyle bulutları görebiliyor musunuz? Kardeşim de geldi bu arada. Rom.
Selam.
Boyu çok uzun olduğu için çekemiyorum. <laughs> Şöyle aşağıdan tutmam lazım. Böyle olunca olmuyor.
Çıktım kadrajdan.
<laughs> Şimdi size etrafı göstereyim birazcık.
Elif baksana, Onur'un boyu ne kadar uzun. Baban onun yanında bayağı şey kısa kalıyor. <laughs> Tarka kan gibi Onur maşallah.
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 Hava çok iyi değil mi bugün ya?
Evet harika ya.
Evden çıkmadan sabah falan nasıl yağmurluydu.
Çok güzel. Süper bir hava var ya.
Ama çok güzel.
Evet.
Balık tutuyorlar.
Bir kere ben e, gülmeyeceğim bu sefer.
Babamla Onur'u gizlice çekiyorum.
Çık bakalım.
<laughs> Fark edene kadar. Ne, ne konuşuyorlar acaba şu anda? Ne diyorlar o?
Ördeklerden bahsediyorlar Elif'im.
Ay.
Baksana.
Aa, ördekler evet.
Ördekler yüzüyor denizde.
Bak dedim ben sana, o ördeklerin devamı varmış.
Evet.
Ama bunlar farklı az öncekinden.
Evet. İlk gördüğümüz ördek çok güzeldi, bembeyaz.
Evet. Ördeklere mi?
Hmm.
Hmm, çok tatlı. A V M'ye geldik. Çok kalabalık bugün, bayramın son günü diye. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz.